Bir İzmirli olarak bunu asla kabul etmiyorum.
AK Parti Tire İlçe Başkanı Kadir Uğurlu'nun çöp, çamur, çukur zihniyeti sözlerine CHP'li Meclis Üyesi Doktor Uğur Gönenç tepki gösterdi. AK Parti grubuna seslenen Gönenç, herkesin diline sahip olması gerektiğini söyledi.
Herkesin diline sahip olmasını sağlayalım. Birbirimizi bu konuda ayrıştırmayalım. Birbirimize bu konuda çamur atmayalım.
Tire'ye bağlı Karateke mahallesindeki çöp depolama alanına çöp döken İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne tepki gösteren AK Parti Tire İlçe Başkanı Kadir Uğurlu, sosyal medyada konuyla ilgili paylaşım yapmış ve çöp, çamur, çukur zihniyeti ifadelerini kullanmıştı.
Bu sorun İzmir'in değil, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yıllardır süregelen kötü yönetiminin sonucudur. Sayın Cumhurbaşkanımızın da vurguladığı gibi çöp, çukur, çamur zihniyeti maalesef hala İzmir'de hüküm sürmektedir.
Uğurlu'nun bu açıklaması basında da yer almıştı. Tire Belediyesi Ağustos ayı meclis toplantısında söz alan CHP'li meclis üyesi Doktor Uğur Gönenç, Tire'deki çöp depolama sorununun geçmişten bugüne süre geldiğini ifade etti.
Evet. Buyurun Uğur Bey.
Gördüğümüz gibi çok çapraşık bir konu, çok uzun zamandan beri süren bir konu. Buradaki herkes de gerçekten bunu çözmeye çalışıyor ama böyle sizin de dediğiniz gibi hani dün orası bomboştu, bugün oraya biz çöp dökmeye başladık gibi değil.
Sorunla ilgili çözüm üretmek yerine bunun üzerinden siyaset yapılmasını anlamadığını ifade eden Gönenç, AK Parti ilçe başkanının sözlerine tepki gösterdi.
Madem bunun buradaki herkes bilincinde, bu konunun siyasi hale getirilip sosyal medyada İzmir'e hakim olan zihniyet çöp, çamur ve çukurdur şeklinde ortaya dökülmesini ben şu an anlayamıyorum.
Kadir Uğurlu'nun çöp, çamur, çukur zihniyeti sözlerinin İzmirliler için kabul edilemez olduğunu söyleyen Uğur Gönenç, herkesin diline sahip olması gerektiğini ifade etti.
Bu beni çok üzdü ve bir İzmirli olarak bunu asla kabul etmiyorum. Buradaki hiçbir İzmirli'nin de bunu kabul etmesini düşünemiyorum bile. Çünkü İzmir'in zihniyeti çöp, çamur, çukur değildir. İzmir'de hakim olan zihniyet demokrasidir, çağdaşlıktır, Atatürk devrimleridir. Bir asırdır bu böyledir. Bu böyle biline. Madem herkesin sorunu, madem herkes buradaki herkes iyi niyetle bunu çözmek peşinde, o zaman lütfen herkesin diline sahip olmasını sağlayalım. Birbirimizi bu konuda ayrıştırmayalım. Birbirimize bu konuda çamur atmayalım.